Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün en saçma oyun serimizin devamını çekiyorum.
I spend the time on I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices.
Arkadaşlar Mahmut'u çok özlemişsiniz. Mahmut'u birazcık ben de özlemiş olabilirim. Yani Mahmut'u yani ara sıra çok severim, ara sıra hiç sevmiyorum açıkçası.
Ya ben sana çok bayılıyorum zaten abi ya.
Tamam Mahmut, şaka yaptım. Susar mısın lütfen?
Abi bir şartla susarım.
Ne şart girmişler?
Abi birinci şartımız şu General Finish'i yenmemiz lazım. Bu ne oğlum ya? İkinci şartımız da takipçilerin bu videoya like atması ve kanala abone olması lazım.
Arkadaşlar birinci şartı yerine getirebilirim yani. General Finish'i yenebilirim muhtemelen diye tahminlerime göre yenerim yani. Güzel bir araba yaparsak General Finish'i falan yenerim. General General bize hiçbir şey yapamaz yani. Siz merak etmeyin arkadaşlar. Fakat ikinci şart da şu: sizin like atıp kanala abone olmanız lazım yani. Bunu ben koymuyorum, bunu Mahmut söylüyor yani, yapacak bir şey yok. O da bir like atıp bir abone olursunuz artık. Umarım video hoşunuza gider. Eğer Mahmut'la daha fazla video istiyorsanız bu videoya en az 3000 like bekliyorum ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hey bir de beni Instagram'da takip edin, bak az daha unutuyordum. Artık videoya geçelim.
Abi şimdi öyle güzel bir araba yap ki bu General Finish falan hikaye ya. Bunları yenmemiz lazım.
Ya tamam, sakin ol Mahmut. Ben hemen muhteşem bir araba yapıyorum güzel kardeşim, sen tamam mı?
Bu mavi araba.
Oğlum 2 dakika dur, sana daha yeni başladım, bir dakika dur ya. Allah Allah, şimdi de böyle Mahmut'la konuşmaya başladık ama ben bu General Finish'i nasıl yeneceğim arkadaşlar ya? Hop tamam, şurayı şöyle sağlamlaştıralım. Yani şu arabanın General Finish'i yenmeme ihtimali yok. Var mı?
Bence var.
Nasıl var oğlum, imkanı yok, yeneriz, her türlü yeneriz ya.
Bence yenileceğiz.
Arkadaşlar Mahmut kafayı yemiş, biz en iyisi başlayalım. Evet, General Finish yılan gibi bir <laughs> araba yapmış. Bu ne oğlum ya? Oğlum biz General Finish'e nasıl ulaşacağız? Biraz hızlı oyna.
Ya ben ne dedim abi, ben yeneriz dedim değil mi?
Sen yeneriz falan demedin Mahmut. Sen yeniliriz dedin. <laughs> Arkadaşlar inanılmaz güzel bir şekilde yendik General Finish'i. Bu arada güzel paramız birikmiş arkadaşlar. Buralarda yeni şeyler mi var? Bakalım bakalım. Evet, arabamıza dövme, bayrak falan takabiliyoruz muhtemelen. Bunlar bayrak, bayrağa para harcamaya gerek var mı?
Peki Türkiye bayrağı varsa var.
Oo, bir dakika, Türkiye bayrağı var mı lan? Türkiye bayrağı varsa satın alabilirim vallahi, sıkıntı yok. Bakıyoruz. <laughs> Aha da var. Arkadaşlar ben Türkiye bayrağını aldım yani. 200 altın verdim. 200 altın 200 altındır, yapacak bir şey yok. Bütün paramı vermiş olabilirim fakat sonuçta Türkiye bayrağı yani. Tamam, başka ne alabiliriz? Tekerlek alabiliriz. Mürekkebimizi dikenli alabiliriz fakat ben dikenliyi zaten satın aldım arkadaşlar. Yeni tekerlek alabiliriz. Yeni tekerlek şu anda paramız yetmiyor. Bize en iyisi yeni tekerlek için para biriktirelim arkadaşlar. Az bir şey kalmış zaten.
Oo, oğlum Türkiye bayrağı çok güzel oldu la valla. Karşımızda da İngiltereli bir adam varmış abi, bunu yenmemiz lazım.
Ya oğlum karşımızda İngiltere falan filan, hayırdır ya, hayırdır oğlum, sen sakin olsana bir ya. Ben sana öyle mükemmel bir araba yapacağım ki şimdi Mahmut. Mesela şu an yaptım mükemmel bir arabayı. Yani bu arabayla yeneriz herhalde Mahmut. Ne saçma bir araba oldu la bu.
Ya abi yapacağız, arabaya başlayacağım şimdi ama.
Ya bir deneyelim bari Mahmut, hep aynı şeyi yapmayalım. Bir şey diyeyim mi? Oğlum çok güzel duruyor da. Oha, bu karşıdaki adam ne yapmış la böyle?
Ya abi adamda bir anten var, radyo dinliyor galiba, seni söylüyor şarkılar dinliyor. Anteni sallanıyor ya. Hadi saldıralım şuna.
Oğlum bir dakika bir dakika, nasıl öldüreceğiz bu adamı? Adam üstümüze çıktı. Hayır. Lan Mahmut var ya.
Ya abi bir de gitti o kadar Türkiye bayrağı taktık. Yemin ediyorum var ya çok sinirlendim şu an.
Mahmut sakinliğini koru. Madem Türkiye bayrağını taktık ve Türkiye bayrağını temsil etmemiz lazım. O zaman araba yapmaya başlıyoruz. Beni kızdırmayacaklardı Mahmut. Mükemmel bir araba yapacağım şimdi Mahmut. Hop tamam, harika bir araba arkadaşlar. Şuraya da şöyle destekleyelim. Çok güzel. Şuraya da şöyle bir süs koyalım. Mükemmel bir araba oldu be. Yani Mahmut bunu da şu adamı yenmememize imkan yok. Yenmememize. Yani yeneceğiz. <laughs> Hadi bakalım Mahmut'la saldırıyoruz. Arkadaşlar bu adam da önünü kapatmış derken önünü atlattık. Bir saniye şimdi. Gel bakayım buraya, gel bakayım buraya, gel bakayım buraya. Çok güzel. Bir açık daha vuralım. İtekleyelim bunu. Bizim arabamız daha güçlü. Mahmut bunu denize bile gönderebiliriz.
Ya ne gerek var abi, vur şuna öldür işte hadi ya.
Oğlum tamam, denize gönderdik.
Ya işte Türklerin gücü lan. Alın size Türk bayrağı lan. Türklerin gücünü gösterdik abi.
Mahmut her şey iyi güzel hoş da bunlar gittikçe zor zor arabalar yapmaya başlıyor ya. Daha boss'a bile gelmedik Mahmut. O yüzden biz birazcık hızlanalım en iyisi, tamam mı? Yani bunları öldürmekte bir şey yok Mahmut. Hemen şöyle yaparsan ölürler zaten. Baksana. <laughs> Oha ölmediler.
Ya abi lan hani ölüyorlardı, hani ölüyorlardı? Aa öldüler lan gerçekten.
Ya ölüyorlar dediysem ölüyorlar Mahmut. Sen sakin olsana ya. Ben buradaki araba mühendisi benim yani. Arabaları ben tasarlıyorum oğlum. Sen bir sakin olsana ya. Sen sadece şoförsün. Sen sadece gaza bas Mahmut.
Öyle mi abi?
Aynen tam olarak böyle Mahmutcuğum. Sadece gaza basacağım. Başka hiçbir şey yapma. Evet.
Abi harikaydı gerçekten gaza basma taktiği, teşekkür ederim.
Oğlum biz dikenli lastik almayı unutmuşuz Mahmut. O yüzdenmiş ya. Hemen gidip dikenli bir tane lastik almamız lazım Mahmut. Mesela bundan. <laughs> Evet, dikenli. Dikenli tekerleklerimizi aldığımıza göre Mahmut artık bizi kimse durduramaz oğlum. İmkanı yok. Yani bizi durduran adamın tebrik etmemiz lazım yani. Durduramazlar. Çünkü hem Türk bayrağımız var hem de dikenli tekerleklerimiz var. Baksanıza adamın üstüne çıktık neredeyse.
Oğlum düş lan aşağı, düş lan çabuk aşağı düş lan. Haydi oğlum haydi, işimiz gücümüz var, bizi bırak ya. Oğlum oğlum oğlum. Abi vallahi özür dilerim abi, vallahi özür dilerim abi, pardon abi. La oğlum adam üstümüze çıktım. Emirhan abi bir şey yap.
Oğlum Mahmut ne yapacak? Oh, o da taklattı, kafasını yere çarptı la öldü. <laughs> Yoksa vallahi az daha aşağı düşüyorduk arkadaşlar. Oha oğlum bunlar nasıl arabalar yapıyorlar ya? Böyle araba mı olur ya? Buna ne yapacağız Mahmut?
Abi araba mühendisi sen değil misin?
Tamam lan tamam, araba mühendisi benim. Tamam ben tasarlayacağım ya, merak etme ya. Evet harika, dünyanın en saçma arabasını tasarladım arkadaşlar. Araba yerinde bile duramıyor. Bu ne biçim bir araba oldu ya? Mahmut bu arabayı kim çizdirtti bana?
Abi sen kendi çizdin, ben hiçbir şey yapmadım yemin ederim.
Oğlum adamın çatısını açtık lan, bir dakika öldürebiliriz öldürebiliriz Mahmut. Tamam tamam tamam, hala şansımız var. Çok saçma bir araba yapmışız Mahmut. Niye böyle bir araba yaptık biz ya? Hala bir şansımız var ama Mahmut. Mahmut biz bunu nasıl öldüreceğiz la?
Ya ne bileyim ben abi, Allah'ını seversen ben sadece gaza basıyorum ya. Allah Allah tekerimiz gitti.
Oğlum tekerimiz gitti ama az daha öldürüyorduk, bir dakika. Öldüreceğiz. <laughs> Oo öldürdük. Çok güzeldi be Mahmut.
Ya abi ben biliyordum zaten de.
Lan yere geç, hiçbir şey bildiğin yok. Yanlışlıkla öldürdük adamı. <laughs> Arkadaşlar yavaş yavaş boss'a doğru ilerliyoruz ve çok az kaldı.
Yine traktör ayakları gibi tekerleklerimiz var. Hemen şöyle mükemmel bir araba yapalım arkadaşlar. Şöyle sağlamlaştıralım iyice arabamızı. Yani mükemmel bir araba oldu bence.
Abi bence bunu direkt öldürebiliriz ya. Hemen şöyle öldüreyim hatta, bekle. Bak öldürdüm. Ne dedim ben size?
Ya oğlum mükemmel arabalar yapıyorum ya Mahmut. Oha bu ne oğlum, adam resim yapmış ya. Bir dakika, buna benzer bir araba mı yapsak biz de arkadaşlar? Nasıl yapmış lan bunu? Bu ne lan? Şöyle yapmış herhalde arkadaşlar. Bu nasıl bir araba oldu Mahmut, bu ne ya?
Abi kesin öleceğiz değil mi?
Oğlum ölmeyeceğiz, merak etme. Baksana bizim arabamız çok büyük bu adama göre. Adama göre aşırı büyük bir arabamız var Mehmet. Fakat büyüklük hiçbir şey yaramıyor Mahmut. Oğlum gitti bizim tekerlekler geri. Hayır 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 Mahmut, sakin ol. Mahmut geri gel, nereye gidiyorsun Mahmut ya?
La bırakın lan beni, denize gideceğim ya.
Ya Mahmut bizim bir tane kılıç vardı ya. Oğlum kılıcımız takılı kaldı. He tamam. Mahmut bunu nasıl öldüreceğiz, bir fikrin var mı?
Ya ben ne bileyim abi, şuna bak, şu halime bir bak ya. Ters dönmüşüm bir de bana soru soruyorsun ya.
Arkadaşlar biz galiba bunu öldüremeyeceğiz ya. Biz ne yapacağız ya? Oğlum bu hem o bizi öldüremiyor hem biz onu öldüre... Aha bir dakika, önüne geçiyorum adamın. Tamam adamın önüne geçtik. Çok güzel Mahmut. Şimdi şu arabayı bir düzelt bakayım. Hop Mahmut çeke. Mahmut ne yaptın la?
Ya kendi kılıcımı kendime soktum yanlışlıkla ya.
Aferin Mahmut. Oha bu ne? Mahmut bunu nereden buldun?
Abi bizim bir tane bakkalcı amca vardı ya.
Evet bakkalcı amca vardı, hatırlıyorum evet.
Abi onun bakkalı kapanmış.
Bakkal kapanmış mı?
Evet.
Bunun konumuzla ne alakası var? Sen bunu nereden aldın oğlum? Bakkal amcanın dükkanı kapandıysa bunu bakkal amcadan alamadın. Nereden aldın?
Abi benim orada, bizim orada bir tane market var, oradan aldım.
Oo güzelmiş lan Mahmut.
Abi marketin sahibi kim biliyor musun?
Kimmiş?
Bizim bakkal amca.
Mahmut o kadar çok boş konuştun ki yemin ederim kafam ağrıdı ya. Vallahi billahi şu anda başım ağrıyor Mahmut, sus artık ya. Sadece adam öldürmeye odaklan Mahmut ya. Mükemmel bir araba yaptım Mahmut. Allah kahretmesin, öleceğiz. Öleceğiz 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 Mahmut.
Ya abi ne biçim araba yaptın lan gene. Yemin ediyorum var ya. Bak sinirleniyorum ha. Sürekli ölüp duruyoruz lan.
Oğlum ne ölmesi lan ya, sürekli ölüp duruyoruz lan derken bile adam öldürürüz lan biz. Ha hayırdır Mahmut ya. Arkadaşlar birazcık para harcama zamanımız geldi. Gücü harcayalım tamam mı? Birazcık canı harcayalım tamam mı? Sonra birazcık da gücü harcayalım tamam mı? Sonra birazcık da canı harcayalım tamam mı? <laughs> Sonra bir tane daha canı harcayalım tamam, bütün para bitti arkadaşlar. Ama mükemmel olmadı mı ya? Harika güçlendik arkadaşlar, İnanılmaz iyi güçlendik, bir dakika. Ve mükemmel arabamız da hazır. Bu arabayı kimse yeneme. Mahmut'u direkt hiç Mahmut'la konuşmamıza gerek bile yok. Oha <laughs> Mahmut çok sinirlenmiş ya. Abi öldük öldük diye Mahmut delilenmiş. Mahmut bu ne?
Abi uzay kılıcı getirdim.
Oğlum <laughs> uzay kılıcını nereden buldun ya? Abi bununla öldürebilir miyiz herkesi? Bununla kimseyi öldüremememize imkan yok. Herkesi öldürürüz bununla. Baksanıza arkadaşlar, adam denize gönderdi kılıç sayesinde. <laughs> Oha bu sefer de kalkan bulmuş gelmiş. Lan Mahmut var ya, bunları nereden bulup getiriyorsun oğlum ya? Ama var ya aşırı işimize yarıyor bunlar Mahmut. Adamsın ya. Tamam şimdi direkt saldırıyoruz Mahmut. Bunu aşağı. Oha bir dakika, bizim arabanın dengesi birazcık şaşmış arkadaşlar.
Hop ve adamı aşağı getirdik. Çok güzeldi lan Mahmut.
Abi vallahi güzel şoförlük yapıyorum ha şu sıralar.
Vallahi güzel şoförlük yapıyorsun da bu ne? Mahmut bu ne?
Ya gene boss geldi değil mi?
Ya Mahmut gene boss gelmiş. Ne yapacağız?
Ya abi ben ne bileyim ne yapacağız? Buna bir şey yapmamız lazım.
Arkadaşlar bu yukarıdan vuracağı için şöyle üstümüzü iyice bir sağlamlaştırmamız, iki kat duvar örmemiz lazım. Yani bilemiyorum, çok saçma bir araba oldu arkadaşlar. Umarım yeneriz. Bu ne? Bu ne?
Bu ne lan? Oha!
Arkadaşlar bu ne? <laughs> Vallahi bu ne anlamadım. Dur dur dur. Arkadaşlar yeni inmişken şöyle kılıcımızı buna değdirmemiz lazım. Bunun üstünü açmamız lazım. Ondan sonra bunu öldürebiliriz. Ama hayır, bizim tekerleğimiz gitti. Ya yapma bunu be kanka. Yapma bunu be kanka ya. Onun da arabası kalmadı. Bizim de araba diye bir şey yok. <laughs> Ne yaptın? Ne yaptın Mahmut?
Abi onlar hoşa da çektim.
Lan Mahmut nasıl yaptın bilmiyorum ama roşatı çok güzeldi lan.
Ya herkes akıllı olsun tamam mı?
Tamam abi tamam, sakinleş. Biz akıllıyız. Sakin ol. <laughs> Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer Mahmut'la daha fazla video istiyorsanız bu videoya like atmayı ve eğer hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hep de beni Instagram'da takip edin, tamam mı? Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.